Savaş Sargun.
Evet.
Savcı Bey sizinle görüşmek istiyor babanız hakkında. Buyurun bu taraftan.
İki iş adamı 6'şer yıla mahkum olmuştu ve polis tarafından aranmaktaydı. Akşam saatlerinde bir ihbar sonrası harekete geçen güvenlik güçleri Yurdal Sargun'un saklanmakta olduğu bu kulübeye geldi ve Tekin Berker'in cesediyle karşılaştı.
Ah genç miydi ki acaba? Zavallı anacığı ne haldedir?
Yurdal Sargun, Tekin Berker cinayetinin şu an için
Aa, bu adam benim evime giren adam.
Yurdal Sargun'un ise halen kayıp olduğu bildirildi.
Naz mahvolmuştur.
O ceset torbasının içinde Yurdal'ın olmasını tercih ederdim.
Mahkum olsun istiyordun geldiğin günden beri.
Geldiğim günden beri çok şey değişti Beliz. Artık cezasını çekeceğine inancım kalmadı. İntikamımı almak istiyorum. Babamın yaşadığını yaşasın istiyorum.
Yurdal Sargun'un ise halen kayıp olduğu bildirildi. Yurdal Sargun, Tekin Berker cinayetinin şu an için tek şüphelisi olarak aranıyor.
Tülin! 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 Yardım edin! Tülin! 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 İyi misin? Yardım edin!
Olay hakkında ne biliyorsunuz?
Hiçbir şey.
Hı. Tesadüfen buradasınız yani. Daha ceset soğumadan.
Babamı görmem gerekiyordu. Tekin Berker'le ilgili bir bilgim yoktu.
Bu bir suç. Babam bir kaçak. Ve siz ikiniz babanın nerede olduğunu biliyorsunuz. Sen ve Meryem Akça.
Onun hiçbir şeyden haberi yoktu. Sadece benimle geldi.
Öyle mi? Neden burada öyleyse? Babanın elini öpmek için mi? Adamı deli etmeyin.
Bilmiyordu diyorsan bilmiyordu.
Babanı sen mi saklıyordun?
Babam ben yerini bildiğim için değil. Siz bilmediğiniz için kaçaktı.
Bana bak. Bu artık sadece mali bir dava değil. Babam bir cinayet şüphelisi. Ve sizin suçunuz da ona yardım ve yataklık etmek. Şimdi tekrar soruyorum. Babanın yerini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Babanı böyle kollayarak onun bundan sonra işleyeceği suçlara ortaklık ediyorsun. Alın bunları emniyete.
Onu değil, onu değil. Bildiklerimi anlatacağım. Ama Meryem Akça'yı aldırmayacaksınız.
Hı.
Bakın, babasının öldürüldüğünü o sorgu odalarında öğrendi. Travması var. Sokturmam onu oraya.
Biliyorum onu aldırmak zorunda değilsiniz. Beni sıkıştırmak için yapıyorsunuz, gerek yok. Beni alsınlar, tek. Saklayacak bir şeyim yok.
İfadeni satır satır, tek tek inceleyeceğim. Eğer bir boşluk yakalarsam. Sadece bunu alın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sürebilecek misin? Çok gerildin.
Sürerim.
Sen arabada beklesen, Necmi gelip seni alsa olur mu?
Hayır, peşinden geleceğim.
Gelme emniyete falan. Eve git. Daha fazla bozma sinirlerini lütfen.
O torba kapanırken, fermuarı çekilirken Savaş baba.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum, özür dilerim. Özür dilerim. Sana bunları yaşattığım için çok özür dilerim.
Hadi sen git. Ben arkandayım.
Gelme emniyete.
Sen olsan yapamayacağın şeyleri isteme benden. Tamam? Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.